Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size çok mu çok lezzetli bir tantuni tarifiyle geldim. Hemen hiç beklemeden size direkt malzemelerimi saymak istiyorum. Burada beş yüz gram e, göğüs tavuk etim var. Onları ben arkadaşlar şöyle küçük küçük şu şekilde doğradım, hazırladım. Zaman kaybı olmasın diye doğramaları çekmedim. E, burada iki yemek kaşığı toz biberim, bir tatlı kaşığı tuzum, iki yemek kaşığı zeytinyağım, bir tatlı kaşığı sumağım, e, sonra bir orta boy domatesim, bir limonum ve biraz da soğanım var. İsteğe bağlı ve yarım bardak da suyum var. Maydanozum var. Hemen ocağımın altını açıyorum ve yapmaya başlıyorum. Öncelikle hemen tavamıza hazırlamış olduğum, yıkayıp güzelce küçük küçük doğramış olduğum tavuğumu. Tavuğumuz böyle derisi olmayacak, dediğim gibi göğüs eti ve küçük küçük doğranacak. Hemen onları ocağıma attım. İçine tuz ya da herhangi bir baharat öncesinde koymuyorum. Hemen burada yarım bardak da suyumu ekliyorum. Suyunu çekene kadar pişmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Sonrasında da tuzumu ekleyeceğim. Evet, bu haşlanıyor şimdi. Yalnız ben şöyle içine bir dilim de limon atacağım, kokusunu alsın diye. Evet, tavuğumuz haşlanırken de arkadaşlar şöyle sumağımızı hemen soğanımıza karıştıralım bol bir şekilde. Çekmek üzere. Gayet güzel. Şu an hemen o attığım limonu artık alıyorum. Çekti. Hemen buradan yağını ekliyorum ve tuzunu ekliyoruz. Ve olmazsa olmazımız kırmızı toz biberimiz. Kırmızı toz biberimiz isteğe bağlı. Çok severseniz çok, az severseniz az. Burada yarım bardak daha suyum var. Yaklaşık bir dört beş dakikada bu şekilde pişecek ve hazır olacak. Evet, şimdi altını hemen kısıyorum. Şöyle ortasını da hafiften açıyorum ve lavaşını üzerine batıracağım. Lavaşımızı şu şekilde şöyle bolcana batırıyoruz. Şöyle de göstermek istiyorum. Hemen dürümümü yapmaya geçiyorum. Gerçekten çok çok lezzetli. Hemen şöyle soğanımız. Soğanımız isteğe bağlı. Yani soğanı sevmeyen olabilir. Üzerine domatesimiz. Böyle. Maydanozumuz. Bol limon sıkıyoruz. Hemen sarıyoruz. İsterseniz de şöyle dilim dilim böyle kesip üzerine sarımsaklı yoğurt ve sosla da çok güzel hem ikram yapıp hem kendimiz yiyebiliriz. Yoğurdumuzu ve sosumuzu Toz biberi ve yağ tereyağıyla yaptığım sosumu da şu şekilde üstüne. Evet. Afiyet olsun.